Evet arkadaşlar, bugün sizlere Jetta 1.2 tsi Highline aracımın tanıtımını yapacağım. 105 beygir, 175 Nm torka çıkabilen 1.2 tsi paket Highline siyah opak renkteki aracımı tanıtacağım. Highline pakette çelik jantlarımız mevcut, sis farlarımız mevcut, far sensörlerimiz mevcut. Far yıkama Comfort Line ile birlikte Highline paketi var. 2011 MK6 serisi geçiyor. Bu seri 2010'dan 2014 yılına kadar üretiliyor. 2014'te makyaja giriyor. Yani MK6 serisi olarak geçiyor. MK ne demek? M mark demek, kasa demek. Kasa 6 olarak isimlendiriliyor. Golf'lerde ve Jetta'larda böyle isimlendirerek ilerliyor. İşte önce bagajından başlayalım. Normalde tuşla açılıyor. Gizli özelliklerini açtırmış arkadaş ama şöyle içeriden göstereyim ben. Kilitlemiştim. İçeriden de açabiliyorsunuz bagajı. Tamamen kendi açılıyor. 510 litre bir bagaj hacmi var. Gayet yeterli. Arka koltuklar katlanır. Koltukları katlayarak eşya taşımada biraz daha alan kazanabiliyorsunuz. Yine bagajın içerisinde şöyle yapalım. Yine bagajımızın içerisinde çakmaklıklarımız mevcut. 12 volt çakmaklığımız mevcut. Burada ihtiyaçlarınızı giderebilmeniz için. İçeride cepleri, kenar alanları, yani özellik olarak gayet mantıklı, kullanışlı bir bagajı var. Aile için uygun. Hemen şöyle göstereyim. Önden başlayalım. Gelelim iç hacmine. İç hacmi gayet yeterli. Koltuk diz mesafesi arkada. İşte baş mesafesi olarak ben 1.78 boyundayım. Gayet rahat kullanıyorum. Uzun boylu arkadaşlar, 1.80, 1.85 olan arkadaşlar da bu arabayı sürdü, denediler, gördüler. Onlar da gayet memnunlar. Açıkçası uzun boylular için çok bir problem arz eden bir araba değil. Çünkü iç genişliği gerçekten güzel. Hatta bir arkadaşla Passat kıyaslandırması yapmıştık. Passat biraz daha yanlardan şişkin duruyordu. Jetta ile uzunluk olarak aynılar ama yanlardan Passat biraz daha iç olarak geniş, farkı o. Onun dışında Highline'larda yağmur sensörümüz, far sensörümüz var. Otomatik far sensörümüz var. Gece sensörü olarak da geçiyor. Bu benim için çok kullanışlı oluyor. Özellikle tünellere dalgın olduğumuzda işte sürekli far açık gitmiyoruz. Bazen unutuyoruz. Çok işe yarıyor. En azından karşıdan gelen veya takip ettiğim arkadaşlar, işte sollayacağım veya Beni fark edememe ihtimali olmuyor arkadaşların. Bu yönden güzel. Yağmur sensörü mevcut. Hız sabitleyicimiz mevcut. Highline paketlerde hız sabitleyici direkt geliyor. Comfortline'larda ekstra olarak seçiyorsunuz. Park sensörümüz mevcut. Park sensörünü geri vitese takarak veya manuel şekilde kendiniz seçerek görebiliyorsunuz. İç hacmini zaten defalarca videolarda var ama şöyle hızlıca bir göstereyim. Küçük bir ceplik var. İşte yanlarda iki tane arada bardaklık var. Ön kol dayaması mevcut. Yine aynı şekilde arkada arka kol dayama mevcut ki birazdan göstereceğim. Gayet yeterli. Soğutmalı torpidomuz mevcut. Yanlarda küçük cepliğimiz var. Küçük eşyalar için kullanışlı. Yine aynı şekilde cepliğimiz var. İşte malzeme kalitemiz, cam açma kapama tuşları olsun, kilitleme tuşları olsun, işte dikiz aynası ayar tuşları olsun, işte kapı kollarımız olsun. Gayet başarılı, yeterli. Sert plastik bir malzemeden oluşuyor. Ön torpido görüntüsünü çok seviyorum. Yani bu arabalarda kendini gösteren bu özellikle bej döşemeli koltuklarla beraber çok ayrı bir havada olmuş oluyorlar. İşte yanlarda yumuşak bir malzemenin, deri bir malzemenin kullanılıyor olması, özellikle şu yanlar çok kullanışlı oluyor. Ses sistemi gayet yeterli. Burada ayrıyeten aklıma gelen bagaj açma tuşumuz var. Bu arkadaşımız gizli özelliklerini açtırmış. Direkt bagaj kendi otomatik açılıyor. Peki ne bu gizli özellikler? Onu birazdan göstereceğim. Otomatik kararan dikiz aynamız mevcut. Araç içerisi aynalarımızda otomatik açtığınızda yanan ışıklarımız mevcut Highline paketlerde. Onun dışında bel desteklerimiz mevcut koltuklarımızda. Koltuklarımız deri, yarı deri, yarı kumaş koltuk olarak geliyor. Çift taraflı dijital klimamız mevcut. Ayarlayabiliyorsunuz. Yine arka mazgallara, arkalara yansıtabiliyorsunuz menfezlere. Şöyle bir kapatalım. Arabam çalışıyordu. Bu arabanın en sevdiğim özelliklerden biri de bu. Özellikle buna değineceğim. TSI aracın gerçekten çalıştığını duymuyorsunuz arkadaşlar. Daha önce bende Jetta 1.6 TDI vardı. Konfor paketi vardı. Ben o arabaya yani ne yalan söyleyeyim, uzun yolda işte ya da böyle küçük yollarda, şehir arasında, şehir içinde, şehirler arasında sesi alıyordum. Bu arabanın o huyu var. Bazen çalıştığını unutuyorsunuz. Şimdi şöyle bir arkaya geçelim. Arka yaşam alanındayız arabanın. İşte gördüğünüz gibi arkadaki cepliğimiz biraz küçük. Bu hoparlör desteğinden kaynaklı. Çok küçük eşyalar için olacak. Bu biraz daha büyük olabilir miydi? Olabilirdi ama bence gayet yeterli. Benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Malzeme kalitesini söyledik, yeterli. Yine arkada bir ışık ayarı var. Yapabildiğiniz, ayrı ayrı ayarlayabildiğiniz. Yine arkada menfezlerimiz var.
Bu Volkswagen'lerin problemi çoğu videoda da işleniyor. Buraya bir arkadaşın oturmasını çok zorlaştırıyor ama küçük aileler için mantıklı görülmeyebiliyor ama bu şaft tüneli gerçekten çok yüksek. Yine arkada 12 voltluk bir çakmaklığımız var, ihtiyaçlarımızı karşılayan. Yine arkadaki sağ arka kapı kolunda da gösterdiğim gibi küçük bir cebimiz var. Arkada en sevdiğim özellik bu arabanın özellikle arka koltuğu, arka yaşam alanı için en sevdiğim özelliği bu arkadaşlar. Arka kol dayaması mevcut. İki tane bardaklığımız mevcut. Dediğim gibi çakmaklıkla beraber bu özellik gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Hem çakmaklık, işte menfezler, arka kol dayama. Daha sonra arkada tepsimiz bagajım biraz kirli ama eşyam çok ama tepsiyi şöyle göstereyim. Yine içerisine yemek koyabileceğiniz, takılıp çıkarılması kolay olan, yine eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz bir tepsiliğimiz mevcut. Arkada eşya çok fazla var ama şöyle göstereyim, içeriden takıp şöyle destek olarak kapatabiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Koltuk döşemesi gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu arabaya gerçekten 5 döşeme çok güzel duruyor. Tamam, biraz dertli oluyor. Mesela ben bu arabayı aldığımda mürekkep lekesi vardı. Otokuaförle ancak bu kadar çıkarabildim. Biraz iz kaldı ama yine de temizlenince çok ayrı bir görüntüsü var ve ben çok memnunum. Koltuklar katlanabiliyor arkadaşlar. Arka 510 litre bir bagaj hacmi var. Katlanınca tabii bu alanı daha da fazla büyütüyorsunuz. Evet, bagajını arkadaş gizli özellik yaptırmış. Kumandadan açabiliyoruz tamamen. 510 litre bir bagajı var. Bagajında 12 volt çakmaklık girişi var ki bu çok güzel bir özellik. Kullanışlı. Ben özellikle arabamda işte temizlerken eşyalarımı çakmaklığa takıp, süpürgemi çakmaklığa takıp daha rahat temizlik yapabiliyorum. İşte yine arkasında sol ve sağ tarafında bölmeleri var. Biraz dağınık bagajım ama eşyalar için çok yeterli. Çocuk arabamı, çocuk beşiğini, sonra erzaklarımı memlekete gelip gittikçe eşyalarımı çok rahat yerleştirip çok da rahat yolculuk yapıyorum açıkçası. Bagajı böyle. Şimdi gelelim küçük detay gizli özelliklerine. Katlanır aynalar mevcut. Gördüğünüz gibi. Yine açılıp kapanırken korna çalıyor gizli özelliklerinde. Follow me home oluyor gizli özellik olarak. Yine camlar Açılıp kapanıyor. Bunu unuttuğunuzda, unuttuğunuz eve çıktınız diyelim. Anahtarla uzaklaşıyorsunuz. Uzaklaştığınızda bu yine kendini araba güvene alıp kapatıyor. Farlar açıkken sizi uyarıyor. Şöyle yapalım. Otoda zaten. Farlar açıkken otoda bırakıyorsunuz. İki defa uzunları yakıyorsunuz. Sonra siz evinize çıktığınızda o size göre arabayı tamamen kapatıyor. Şimdi şöyle küçük bir görüntü yapalım. Az bir şey müzik açalım. Ses sistemi gayet yeterli. Bakın çalıştığını duymuyorsunuz. Şu an aracı çalıştırdım. Müziği kapatıyorum. En sevdiğim özelliklerden birisi 1.2 TSI araçlarda, Volkswagen ve Seat grubunda da bu var. Özellikle TSI araçlarda bu var. Arabanın çalıştığını duymuyorsunuz. Dizel kullandım daha önce. Bu hazzı, bu tadı alamadım. Arabamda 16 inç jantlar var. Birazdan bozuk yolda da deneyeceğim. Normal gidişte de sesini dinleyebilirsiniz yalıtım olarak, bozuk yolda da. Yaklaşık 100-110 kilometreden sonra, 120 kilometreden sonra hafif ses gelmeye başlıyor. Onu bir deneyip görmek daha mantıklı olacak. Şimdi küçük bir yol deneyimi yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi küçük bir yol deneyimi yapalım. Önce güzel bir yolda biraz basalım. Kaç kilometreden sonra ses alacağız, kaç kilometreden sonra rüzgar sesi var. Sizi rahatsız edecek ölçülerde mi değil mi? Onları bir değerlendirelim. Evet, şöyle bir basalım. Öncelikle hızlanması gayet yeterli. Bakın bir anda hani 0-100 olarak ölçmüyorum. Hızlanma değeri olarak vites aralıkları yeterli. 6 ileri vites 1.2 TSI'yi kurtarıyor. Gerçekten iyi destekliyor. Ama ben çok hızlı araç kullanmıyorum. Ama tabi yine bir tırı sollamanız gerektiğinde veya hızlı gitmeniz gerektiğinde, acil bir işiniz olduğunda sizi çok üzecek bir araç değil. Hız testleriyle ilgili videolar internette var. Sesleri duymaya başladınız. 120'den sonra hafif bir rüzgar sesi alıyor. Aracımda 16 inç jantlar var. Orijinal 16 inç jantları var. Tabi biraz modifiye yapacağım ama şu an kendi orijinal jantları mevcut üzerinde. Duyduğunuz gibi 130'da, yani 120'den sonra hafif rüzgar sesi geliyor içeri. 6. viteste 3000 devirlerde 130 km hızlarda gidiyorum. Hız bandı olarak yeterli olduğunu düşünüyorum. Hani çok fazla devirsiz kullanmayayım, çok fazla tüketmeyeyim diyorsanız. Bu arada yakıt tüketimine de bakalım.
Biraz bastım hızlanmak için 7.2'lerde 7.3'lerde gösteriyor. Şöyle bir ortalama ya da anlık tüketimi şöyle bir yapalım. Şunu bir sıfırlayalım. Normal bir kullanım yapalım. Hafif yavaş yavaş hızlanalım. Devirli hızlanalım. Bir de öyle bakalım. Dışarıda çok fazla rüzgar var. Yolda hissediliyor. Gelirken az önce ağaçlardan da hissediyordum. Direkt vuruyor. Bu yüzden şu an gayet rahat alabilirsiniz rüzgar sesini. Motor sesi gelmiyor ama trim sesi ve motor sesi almıyorum ama rüzgar sesi geliyor, evet. Şu an 116-117'lerdeyim. Almaya başladık sesi. 120'deyim. Hız sabitleyicisinin hızdan düşme gibi bir derdi yok. Bazı araçlarda hızı sabitliyorsunuz ama belli hızlardan sonra veya rampa tırmanırken o hıza ulaşamadığında kapatıyor. Öyle bir derdi yok. Ya da yokuş aşağı inerken kapatma gibi derdi yok, frenleme gibi bir derdi yok. Yine aynı hıza geldiğinde sabit devam ediyor. Bu özelliği hoşuma gitti. Onun dışında rampada daha önce TSI videosu çekmiştim. Arkadaşlara anlattım ama rampada yığılma, zorlanma olmuyor. Ve bu araçlar sonuçta ayağınızın altında bir gaz pedalı var. Kullanım şeklinize göre yakıyor veya kullanım şeklinize göre ekonomik gidiyor. Uzun yolda 6. vites 120-130 km benim için ideal, yani ortalama 3000 devir. Bu da uzun yolda hani bir anda hızlanmazsam 6 litrelere buluyor. Biraz daha devirli kullanırsam 5-5,5 litreleri buluyor ama 5'in altında pek bu arabada görmedim. Onun dışında yine söylüyorum, 1.2 TSI ama tabii eski kullandığım Toledo'ya göre ağır bir araba. Bu yüzden ortalama bir 0.5 veya 1 litre gibi rakamların olması, aralarında fark olması normal. Çünkü 200 kilo, 200-250 kilo fark var aralarında. Şu an bakalım. Yine 6 litrelerde gidiyorum. 6 litrelerde gidiyorum. Yani bunu 5'e düşürebilirim. En fazla hani daha az düşürebilirim diyen hani ya hiç gaza dokunmayacak. Çünkü bu arabanın hani fabrika verisi ortalama 7.1 litre gösteriyor. Ama Yine şehirler arasında bu sabit hızlarda en fazla 5'e kadar yine düşecek. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor bu araba için. Benim için kurtarır bir maliyeti var. Hızlanması gayet güzel. Yakıt tüketimi dediğim gibi düşük hızlarda ilerlerseniz 110-120 5 litrelere kadar düşürürsünüz. Ben 5.1 litreye kadar düştüm. Ama tabii bu sizin yine kullanımınızla alakalı. Bunu daha fazla düşüren arkadaş olacaktır, olacaktır. Jant, üstündeki jant farkı olur. Sonra ne bileyim eşya farkı olur. Ben eşya yükleyip gidiyorum. Hani tamam devirli de kullansan araba ister istemez zorlanacak. O size kalmış. Sizin kullanımınıza göre etkileyecek. Gelelim ben niye Jetta aldım? Teknik özelliklerine zaten her yerde değiniyorlar ama ben bu arabayı iç mekan genişliğinden, arka koltuk diz mesafesi genişliğinden, baş mesafesi genişliğini düşünerek biraz da hem görüntü olarak hem kalite olarak hem yol tutuş olarak hem viraj olarak yani aradığım her şeyin olduğu bir arabayı gördüm. Tabii ki yeni model arabalarda çok daha fazla özellikler veya çok daha iyi olan arabalar var ama bütçeme göre alabileceğim premium tarzda, yani premium olarak düşündüğüm bir arabaydı. C segment. Çok büyük bir araç ihtiyacım yoktu. Eşimin de rahatça kullanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden aldım açıkçası. Ve ben Highline paketini neden aldım? Ben Highline paketini yani 140-150 bin lira verip de boş bir arabaya binmek istemediğim için aldım. Ve şöyle bir şey var açıkçası. Yani özellik istiyorum ama ben böyle çok işte gırtlak dolu diyorlar ya, şu olsun bu olsun hepsi olsun diyen bir adam değilim ama arabamda işte bir hız sabitleyici benim için önemli. Yani ben kullanıyorum, uzun yol yapıyorum. Seviyorum uzun yol yapmayı. Uzun yol yolculuğunu. Hız sabitleyiciyi gerçekten sürekli kullanıyorum. Yani 110'a 120'ye dediğim gibi sabitleyip biraz daha onun rahatlığıyla araba kullanmak hoşuma gidiyor. Sonra ne bileyim far sensörü. Yine söylediğim gibi tünellerde dalıyoruz, insanız, hepimizin kafası yani bir saniyeliğine de olsa bir dakikalığına olsa gidiyor. Yola bağlı, sadece yolu düşünerek hareket ediyoruz. Hatta bununla ilgili bir rahatsızlık da vardı. Ne diyorlardı? Yol hipnotizasyonu diyorlar. Yani uzun sürece bir yola baktığınızda tamam dikkatiniz trafikte oluyormuş ama kafanızdan geçen şeyler, hayalleriniz bunlar etkiliyor. Her neyse far sensörü benim için bu yüzden önemli. Hani gece akşam tünele giriyorsun veya gündüz tünele giriyorsun. Gündüz apaydınlık, güneş var. Bir anda giriyorsun, karanlığa giriyorsun. Gözün alışıyor alışmıyor, farları açıyor. En azından sen olmasan da seninle beraber trafikte birçok insan var, onları rahatlatıyorsun. Bu özelliğini seviyorum.
Yağmur sensörü çok aradığım bir özellik değil ama tabii olduğu için kullanıyorum. Park sensörü benim için çok önemli. Geri viteste açılıyor ve manuel olarak da bakabiliyorsunuz. Ön arka park sensörünün olması benim için gerçekten çok önemli. Çünkü eşim de benim aracı kullanıyor. Kullanırken çok rahat ediyor. Ben de yeri geldiğinde onunla rahat ediyorum. Hiç bilmediğim, ilk aldığım gün de mesela arabanın uzunluğunu bilmiyorum, yeterince alışmadım ama alışmasam da o park sensörü sayesinde park ederken en azından rahat bir his veriyor, güven veriyor. Yani bu yüzden full araba olmasını istiyorum. İşte ne bileyim, bu arabada ben bej koltuğu çok seviyorum. Bej bu arabaya çok güzel gidiyor. Yarı deri koltuk, yarı kumaş koltuk. Seviyorum. O Highline paketlerde oluyor. Comfortline'larda ekstra opsiyon olarak alıyorlar veya hepsinde oluyor mu bilmiyorum ama onu seviyorum. Ha, mesela arabamda illa cam tavan veya sunroof olsun diyen bir adam değilim. Çünkü daha önce birkaç arkadaşımın başına gelen kötü olaydan dolayı işte hem bakımıydı, hem sıkıntısıydı, çatladı, kırıldı, bilmem nesiydi, hem de açıkçası çok aradığım bir özellik değil. Ha, olsa kullanırım tabii ama illa da sunrooflu arabaya bineceğim diye bir derdim yok. Onun dışında Highline arabada işte ne bileyim katlanır aynalarını seviyorum. İşte Follow Me Home sistemini seviyorum. Navigasyondu, Bluetooth'tu bilmem neyini seviyorum. Ama bu arada bu arabada bir USB yeri olsaymış tabii ki güzel olurmuş. Highline'de olsa Volkswagen'in işte standart kötülüklerinden biri. En fullü de olsa bazı özelliklerini opsiyon olarak size satmak istiyor. Boş veriyor bazı. Yani bu arabada bir USB'nin olması gerekiyordu. Ha, 2011'e göre değerlendirirsen çok ekstra bir şey miydi? O zaman ekstraydı ama şu an şart. Onun dışında yani kullanışlı özelliklerin olması benim için mantıklı. Hani fazlasına tamam gerek yok. Mesela bir koltuk ısıtma olmasa da olur benim arabamda. Çünkü tamam uzun yola çıkıyorum ama normalde evle iş arasında kullanıyorsun. Zaten ısınana kadar küçük bir yerdeyim. Isınana kadar zaten işime gidiyorum. Hani çok da aramıyorum o yüzden. İşte dönüşlerde sis farının yanıyor olması ekstra görüntü olarak güzel. Katlanır aynalar dedik. Görüntü olarak güzel. Yani genel olarak sevdiğim tarzlar Highline'da var. Bu arada yine yol sesini duydunuz. Tekrar biraz daha düzgün bir yola girdim. Yol seslerini alıyorsunuz. Tabi üzerindeki 16 jantın etkisi de olabilir. Bozuk yollardaki gelen sesi, rüzgar sesini, normal yol seslerini dinlerken ben gevezelik ederken en azından daha rahat dinleyebiliyorsunuzdur.
Genel olarak güzel bir araba arkadaşlar. Yani ülkenin şu an piyasası bu arabaları 165 5'e koyan da var tabi. 140 ile 165 bin lira bandı arasında gidiyor. Temizliğine göre, işte hasarına göre, boya değişen durumuna göre fiyatlar değişiyor ama o fiyatlarda alabileceğiniz kendi segmentinde işte biraz daha premium hissettirecek, sizi memnun edecek, yakıt avantajlı, yakıtı olarak da avantaj sunan güzel bir araba. Şimdi tekrar bir daha yakıt tüketim değerine bakalım. 5.5 ortalama görüyorsunuz. Şu an 3.9. 5.5'e düştü. Yavaş sürüyorum. Devirli sürüyorum. Yani ben bunu uzun yolda tamam şimdi hani yol bozuk basıyorum, yavaşlıyorum, deniyorum. O rakamları veriyor. Ama ben 5.1'den aşağısını görmedim. Ha, gören arkadaşlarım vardır. Hani dediğim gibi oynama olur, yazılım olur, ne bileyim jant olur, lastik olur. Bunlar etkiler tabii ama ben 5.1 diyorum. Bu araba için de 1350 kilo bir araba için de bence gayet başarılı. Özellik olarak ABS'si, ESP'si, işte yol tutuşu, yokuş kalkış desteği, bunları olan bir araba. Yine söylüyorum. Bunlar da kullanıcı için önemli özellikler. Yani bunu çoğumuzun eşi de kullanacak bu arabayı. Onun için de mantıklı bir araç. Yani genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Biraz amatörce oluyor ama elimden geldikçe aklıma gelen her şeyi cevaplamaya çalışıyorum. Ha, bu arabayı almadan daha önce bir yine TSI bir araç bulmuştu ama tüp taktırmıştı. Çok inceledim. Yani ben TSI araçlara tüp olayını çok doğru bulmuyorum. Bu işi profesyonel yapan insanlar var ama yakıt tüketim değerlerini zaten sakin kullandığım için yakalıyorum. Yani ekstradan bir tüp maliyeti ya da ne bileyim bir tüp bakımı, onun takibindense bir iki TSI arabada hani devrinde kullanıp uzun zamanlar kullanıp ucuz maliyetlerle uzun zamanlar kullanıp tüp taktırmamak benim için biraz daha cazip geliyor. Bir iki TSI tüp taktıran arkadaşlarım var. Daha iyi yakıt tüketimi olsun diye. Yine Jetta'nın 1.4 TSI 122 beygirliklerine tüp taktıran arkadaşlarım da var. Bunun için İstanbul'da büyük mühendislik firmalarına başvurup yıllardır bu işin uzmanlığını yapmış insanlara başvurarak yaptırmış insanlar arkadaşlarım var. Tüp taktırmış arkadaşlarım var. Memnun olduklarını söylüyorlar ama Bundan çok büyük zararlar gören, işte motor indirmek zorunda kalan arkadaşlarım da var. O yüzden ben TSI araçlarda tüpü biraz daha sağlıksız buluyorum. Daha önce videoda sormuştu birkaç arkadaşım. O yüzden buradan sesli olarak da onlara cevap vermek istiyorum. Zaten devrinde kullandığınız zaman bu araçları emin olun yakıt olarak sizi çok rahatlatıyor. Yani 5.3'e düştü. Dediğim gibi 5.1'lere kadar gidiyor. Tamam, şu an 100'de gidiyorum 6. viteste 2000 devirde ama zaten ben 100-120 bandında kullanacağım uzun yolda. Uzun yolda 5 noktaya kadar, yani 5 litreye kadar düşüyorsunuz. 6 size kalmış. O yüzden bence yeterli. Tüp ihtiyacı olmayan bir araba. Tabii o sizin tercihiniz. Herkesin kendi zevki. Bu arabalarda, Jetta'larda özellikle beyaz rengi tutuyorlar. Siyah renk biraz açıkçası araba kirlendiğinde hemen gösteriyor. Biraz nazlı oluyor. Biraz bak, bak bana diyor. Beni temiz tut. O dezavantajı oluyor siyah rengin. Onun dışında siyah renk çok güzel duruyor. Daha önce benim Jetta'ya yani modifiye de yapmıştım. Modifiyeyi de çok güzel gösteriyor genç arkadaşlarım için ya da en azından benim gibi hafif modifiye de olsun. Araba hem kendini de göstersin. İşte hem aile arabada olsun, aile arabası da olsun diyenler için hafif modifiye de kendini gösteriyor. İşte bu arabada Amerikan parklar var. Görüntü anlamında, akşam görüntü anlamında güzel duruyor. Ama tabii GLI tamponlar yapılıyor. Fotoğrafını paylaşacağım eski arabamın. İşte çelik jantlar takarak veya hafif spor yaylar takarak daha güzel performanslar elde ediyorsunuz. Çünkü mesela Jetta'nın şu kötülüğü var. Yol arabası yola oturuyor ama virajlara yüksek hızlarda giren arkadaşlarım için bir tık daha sıkıntılı bir araba. Tamam, yine çok güzel giriyor virajı ama hafif spor yayla veya işte başka şekilde destekleyerek virajlara girmeniz daha sağlıklı oluyor. Daha güven veriyor. Onlar yapılabilir ekstradan. Onun dışında görüntü olarak da yeterli bir araba. Açıkçası seviyorum ben Jetta. Açıkçası seviyorum Jetta'yı ben. Bu benim 3. Jetta'm ve ben gayet memnunum. Bakın devirini düşürdüm. 6. viteste hafif rampada yine hızlanıyorum. Hani öyle yığıldım, boğuldum, vites düşür, beni yorma, o tarz bir şikayeti gelmiyor. Son kez şöyle bir size yakıt değerini göstereyim arkadaşlar. 90-100 civarında bir hızlanmayla 5.2 litreye kadar düştüm. Tabi bu yine artar azalır. Bu uzun yolda daha belirli rakamlara ulaşır ama ben 5.1'in altına pek düşemedim. Yine söylüyorum, 5 litrelerde yakıyor. Yakıt tüketimi çok güzel. Yine kullanmanızla alakalı tavsiye edebileceğim bir araba. Tekrar beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Zamanınızı ayırdığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Artık zamanınıza göre iyi günler, iyi akşamlar, hayırlı haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere.